KızVızVız.
Ben ayakkabılarını boyayacağım. Sen de istediğin yeri boyayabilirsin bebeğim. <laughs> Hop. <laughs> Hadi yap gel beraber yapalım. Ah, ne oldu? Mama. Ah, senin karnın acıktı tabii değil mi? Gel bebeğim. Hop. <laughs> Seni mutfağa götüreyim. <laughs> Merhaba Ayşe. Ela'nın karnı acıktı. Onun için konuştuğumuz yemeği yapalım mı? Belki çok sever.
Yapalım tabii Lilicim. Ben zaten malzemeleri hazırladım. Tavuğu haşladım. Pirinç lapamız var ve tencere yoğurdumuz. Biz bugün Ela bebek için bebek suşisi yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Bebekler bu sebzelerden hangilerini yer acaba? Tabii ki salatalık yer ve havuç yer. Salatalıkları yuvarlak şekilde kesiyoruz. Kestik. Şöyle kabuklarını da küçük küçük soydum mu? Tamamdır. Lilicim yardıma ihtiyacım var. Hadi bakalım. Pirinç lapası, yoğurt. Hepsini karıştıralım. Hop. Sen de tavuğu parçalayabilir misin? Bu kasenin içine atabilirsin. Ben de havuç doğrayacağım.
Tabii hemen parçalıyorum. <laughs>
Havuçları da doğradım. Hmm. Güzelce karıştırıyoruz. Bu tamam. Şimdi yuvarlak yuvarlak kestiğimiz bu salatalığın içini birazcık şöyle oyalım. Ve çıkartalım. İşte böyle. Şimdi içini bu harçla dolduruyoruz. Hı. Tamam. İşte bebeklerin yiyebileceği şekilde sushiler hazır. Al bakalım Ela'cığım. Umarım seversin.
<laughs> Ben de tadına bakmak istiyorum. Hmm. <laughs> Salatalık kütür kütür. Çok güzel Ayşe.
Afiyet olsun. Arkadaşlar siz de kendi oyuncaklarınızı oyun hamurlarıyla daha güzel yiyecekler hazırlayabilirsiniz. Hoşçakalın.